İyi ki de insanız. Allah bizi başka bir şey olarak da yaratabilirdi. İrade onun. Hani şair diyor ya, varlık onun, her şey onun. İnsan olmak çok özel ve çok güzel bir şey. Ben Gümüşhane'ye geliş hikayem, zamanımız var nasıl olsa. İstediğimiz kadar konuşabiliriz. Ben de hiç az konuşmam doğrusu. <laughs> Bekir beni affet.
Akşam yemeği 7'de yazdık Musa.
Ben
Diğeri
Haziran ayında üniversiteyi bitirdim.
Ben size bir sandalye getireyim.
Yok yok. Eylül ayında mıydı?
Hallediyorum, hallediyorum.
Kura çektik. Eylül ayında.
Oturun ben halledeyim.
Gel gel gel. Yusuf yer var Yusuf.
Var mı? Tamam, var.
Gel gel. Gel yer var gel.
Eylül ayında gittik, kurayı çektik.
Otursun burada, var yer ya, yer ver.
Şimdi kendi memleketlerimin dışındaki yerleri çekenlerin hepsi ağlıyor. Ya kardeşim, ben fakir bir ailenin çocuğuyum.
Kendi emeğimle okudum, çalışarak okudum. Yani arada da bir sürü işle meşgul oldum. Allah bana nasip etti, yardım etti. Okulu bitirdim ve öğretmenlik gibi bana göre en şerefli mesleğe mensup olup Türk milletinin çocuklarına hizmet etmeyi nasip etti bana Cenab-ı Hak. Elhamdülillah dedim, çektim, Gümüşhane çıktı. Aklımın ucundan dahi geçmedi. Beceriş yapayım.
Bize hep gelenler yeni şeyi bize yollarlar. Dişçinin kızları çoktur, kalabalıktır, orada sıkılmazlar.
Beni görüyor musun bak ya?
Kaçıncı?
Görmüyor.
Bunlar beni kaptılar götürdüler hemen evlerine.
Ay ne güzel.
Tabii sabahtı, erken saat inmiştim orada. Kahvaltı ettik, yedik içtik.
Bak o kadar çok hatırlamıyorum detaylı ben.
Aa, ben biliyorum.
Bütün Gümüşhane'yi bana gezdi. Ben 18 saat yol gelmişim. Bir de yol, otobüsler rötar yaptı. O yorgunlukla bana bütün Gümüşhane'yi gezdirdiler.
Bir de ortada. Aa,
Evet. Tabii onlar bilmiyor ki ne kadar yorgun olduğumu.
çok iyi.
Ya hocam bütün Gümüşhane dediğim de pardon.
İlk defa görmedim.
<laughs>
Şu yüce dağlar duman kaplamış, duman kaplamış. Yine mi gurbette kara haber var, kara haber var, kara haber var. Seher vakti bir yerlerde kimler ağlamış? Çimenler üstünde gözyaşları var, gözyaşları var.
Seher vakti bu yerlerde kimler ağlamış? Çimenler üstünde gözyaşları var, gözyaşları var.
Gümüşhane ortayı okul ve lise, okullarda 6 yıldır arıyız. Kulak ver hayata, açılan sese, sorumluluk alan yiğit biriyiz. Gümüşhane lise mezunlarıyız. Sorumluluk alan ey yar ey yar ey yar ey yar ey yar ey yar alan biriyiz. Gümüşhane lise mezunlarıyız.
Yatılı okuduk, pansiyon evim, gündüz okul gece yaptım ödevim. Genciz ve güçlüyüz, imanlı kavim, din vatan bayrağın cesur eriyiz. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Din vatan bayrağın ey yar ey yar ey yar ey yar ey yar ey yar cesur eriyiz. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Arkadaşlar hepsi olmuştuk kardeş, neşe hüzün ortak, birbirine eş. Müzik, folklor, koşu, futbol ve güreş, örf adet gelenek, kültür varıyız. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Örf adet gelenek ey yar ey yar ey yar ey yar ey yar ey yar kültür varıyız. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Hocalar bizlere ağabey oldu. Okula gelenler notunu aldı. Yerimize yeni Kürşatlar geldi. Ana babamızın gözün nuruyuz. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Ana babamızın ey yar ey yar ey yar ey yar ey yar ey yar gözün nuruyuz. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. 981 yılına geldik. Haziran 19 biz mezun olduk. Bu dünyanın dört yanına Lına dağıldık. İşte maharetli çevik seriyiz. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. İşte maharetli yar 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 çevik seriyiz. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Her arkadaşımız cevhermiş meğer, kendi mesleğinde farklı bir değer. Yurt yönetir fırsat verilse eğer, her meslekte önde cesur biriyiz. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Her meslekte önde yar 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 cesur biriyiz. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Farklı şehirlere atmıştır felek, bankacı, öğretmen, esnaf, her meslek. Evlenip çocuklar olunca tek tek, ailemizin helal kazanç teriyiz. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Ailemizin helal ey yar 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 kazanç teriyiz. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Demiroğlu özlem ile anarız, konuştukça ta yürekten yanarız. O eski günlere nasıl döneriz? Biz kuşak kayanın beyaz karıyız. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Biz kuşak kayanın ey yar ey yar ey yar ey yar ey yar ey yar Beyaz mezunlarıyız. Biz Kuşak Kaya'nın beyaz karıyız. Gümüşhane Lise mezunlarıyız. Tüm Gümüşhane Lisesi mezunlarına saygılar, hürmetler gönderiyorum. Aşık Yaşar Demiroğlu.
Elveda. İlkokul, ortaokul derken geldi lise yılları. Okuduk durduk 11 yıldan beri. Sildik bilgilerle cahil kafaları. Aşındırdık oturmakla sıraları. Elveda sıralar, elveda. Giden yerler yıldız dönmez. Artık bugünler ele geçmez. Ne yapsak da kaderden kaçış olmaz. Elveda hatıralarla dolu yıllar, elveda. Okul yılları ne güzeldi. Bir olay var, o beni üzendi. Ne yapalım, ayrılık günleri geldi. Elveda okul yılları, elveda. Yakında yolcuyuz bizler, yerimize bırakıyoruz ikiler birler. Unutmayın bizi sizler, elveda arkadaşlar, elveda. Siz bizim her şeyimizsiniz. Hem abimiz hem hocamızsınız. Sizlere yürekten minnettarız. Elveda hocalarımız, elveda. Bilim ve irfanla aydınlattık kafaları, yok ettik edindiğimiz bütün hataları. Derslerde çevirdik beyaz sayfaları, elveda dersler, elveda. Okul yaptı bilgili insan bizleri, sildi kafamızdan kötü hisleri. Sende öğrendik bütün bilgileri, elveda okul, elveda. Son sene sınıfımız dil edebiyetçe, geçti yıllar sanki bir bilmece. Sıkıştık dört duvar arasına günlerce, elveda sınıf, elveda.
6 yıl okuduk pansiyonda, o da çalışıyor ilim yolunda. Senden ayrılıyoruz Haziran'ın 19'unda. Elveda pansiyon, elveda. Arkadaşlar, bu bir hayat mücadelesi. Başlıyor bundan sonra geçim gailesi. Okulumuz Gümüşhane Lisesi, elveda Gümüşhane Lisesi, elveda. Selam olsun okul personeline, elveda ediyoruz okul günlerine. Kavuşur elbet bir gün herkes sevenlerine. Elveda abilerim, elveda. Elveda kardeşlerim, elveda. Mustafa der selam olsun misafirlerimize. Hepiniz hoş geldiniz veda gecemize. Teşekkür ederiz gösterdiğiniz ilginize. Elveda misafirler, elveda. Kendi yazdığım ve 13 Haziran 1981 tarihinde lise son sınıfların düzenlemiş olduğu veda gecesinde okumuş olduğum şiir. Gümüşhane Lisesi 1981 mezunlarından Dil Edebiyat C sınıfı 1991 numaralı öğrencilerinden Mustafa Doğan. Bütün arkadaşlarımıza, lise pansiyonundaki ve tüm dostlarımıza ve öğretmenlerimize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Herkese mutluluklar ve başarılar diliyorum. Daha güzel günlerde buluşmak üzere, hoşça kalın.